Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hollanda'dan dayımın gönderdiği, dayım Hollanda'ya gitti, bir poşeti açacağız. Yani poşete bakacağız. Ya ben ilk önce şu çikolataları göstereceğim. Şöyle minik Noel babalı çikolatalar göndermişler. Şöyle bir poşet. Sonra bu ne? B B, bir dakika.
İngilizce kartları galiba.
İngilizce. Ha evet, böyle İngilizce kartı göndermişler. Evet, böyle bir şey. Bir dakika. Böyle lip balm göndermişler. Almışlar. Bir tane glue stick almışlar. Böyle. Bir tane hmm, fashion style böyle şey almışlar. Stickerlı mi stickerlı bir şey. Şöyle. Böyle bir şey işte. Ee, son olarak, ay son olarak değil. Bir tane daha lips, lip balm'ım var. Bir de en sevdiğim şu var. Bu içinden şey var. Ee, çanta süsü, anahtarlık. İçinde <clears throat> ruj var. Lipstick falan var. Şimdi bunları sizlerle açalım. Açıyorum. <laughs> Açabilirsem. Evet. Heh. Sonunda açabildim. Çok güzel bir şeye benziyor bu. Hepsi çok güzel. Şöyle. Ve burada ruj. Bakın. Ruj. Süreyimdir. Çok güzel kokuyor. Çilek gibi kokuyor. Taşlı mı? Evet. Neyse. Bak. Bu ruj. Bu lip balm herhalde. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bakın.
Hani bak bir tarafı da lip balm.
O harikaymış.
Lip gloss pardon. Böyle bir anahtarlık. Çok güzel. <clears throat> Şimdi bir tane lip balmımız var. Böyle kaplanlı bir, bir lip balm. Çok sevimli ve tatlı. Heh, açtım. Şöyle bir lip balmımız var. Bunu da açalım. Bakın çok güzel. Çok güzel kokuyor. Böyle bir lip balm bu da. Böyle. Şunları, çöpleri. <clears throat> Şimdi neyi açalım? Bunu açalım. Bu da lip balm. Hmm, böyle. Bütün rujları üst üste sürdüm. Lip balm falan filanları. Neyse bu da böyle bir lip balm. Evet. E, şimdi ben şu çikolatalardan bir tane denemek istiyorum. Bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. YouTube short çekiyordum. Böyle uzun video çekmiyordum. Böyle ben yeşil seçtim. Bakın. Böyle bir şey çıkıyor içine. Aa, içinde süt kreması var. Ay, çok güzel. Gerçekten güzel. Neyse. Böyle. Böyle fashion stilden ben bir tanesini giydirmek istiyorum. Bunun üstünü giydireyim. Şöyle. Hmm. Neyse giydirmeyeyim.
Yok yok, görünmüyor. Görünmüyor buradan.
Evet. Şimdi ben bir dakika şunu çıkartayım.
Nasıl gidiyor her şey, yolunda mı? Adapte olabildin mi böyle yeniden bebiş büyütmeye? Yani bisiklete binmek gibi diyeceğim ama hiç öyle değil açıkçası.
Şimdi bu üstü
Her anne olduğu süreçte farklı bir kişilik olduğum için hep aynı diyemeyeceğim tabii.
olmuyor.
Sen her şeyin en iyisini yaparsın, üstesinden gelirsin.
Bir dakika. Şu görünüyordur inşallah. Ben şöyle katlayayım. Şu şortu giydireceğim. Giydirebilirsem. Bir dakika, iki saniye görmeyeceksiniz.
Bu adam ya. Ne alakam, niye sana geliyor?
Heh. Evet. Giydirelim. Ay, ters giydiriyorum.
Sen de tam bir şovmen. Boşanmak istiyor musun Doğa? Al işte. Beni sana mı şikayet
Giydirmeye çalışıyoruz.
Kızım madem böyle bir sorun
Ama bunu iç çamaşırı gözüküyor. Bu şeffaf.
Hayatlarımız normal bir dönemde mi Allah aşkına ya? Senin derdin başından aşkınken bir de ben
Böyle oluyor işte. Sonuç.
Sağ olsun benim elime sağlık. Bu işleri başarmış. Tamam Doğacığım. Yani geçelim biz sapatmayı. Ben kızımla konuşmak istiyorum. Sorun ne Doğa? Anne sorun
Bir dakika. Koyamıyorum.
Altıda lobide buluşalım.
Heh. Tamam. Şimdi bu glossy açalım.
Getirsene, yoksa uçağa binemezsin.
Şöyle sıkınca geliyor buradan.
Öyleyse alışverişe gideyim.
Ama sıkmayayım ben. Şöyle başka bir şeyimiz kaldı mı? Yok. Şöyle bir poşet hediye açtık. Dayımdan gelen. Dayıma da teşekkür ederim bu arada. Böyle bir takım hediye. Dayıma çok teşekkür ederim. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.